Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli insanlar, kıymetli müminler, Afrika kıtasının Uganda ülkesinden hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Kur'an Adına Her Şey Derneği olarak Rabbimizin izni, sizlerin de destekleriyle beraber susuz köylere su kuyusu projelerimiz devam ediyor. Şükürler olsun, elhamdülillah. Kıymetli dostlar, malumunuz Kur'an Adına Her Şey Derneği olarak Rabbimizin doksan dokuz ismine doksan dokuz su kuyusu açmak için mücadele etmeye devam ediyoruz. Susuz köylere su kuyusu inşaatlarımız devam ediyor. Bu da yirmi altıncı isim Es-Semi' su kuyusu. Rabbim inşallah bu su kuyusunun yapımına vesile olan bütün kardeşlerimizden razı olsun. Şimdi inşallah onların isimlerini sayacağım sizlere. Uganda'dayız. Malumunuz biliyorsunuz Afrika Çad ülkesinde de su kuyusu projelerimiz, mescit projelerimiz ve diğer insani yardım faaliyetlerimiz devam ediyor. Şükürler olsun buralarda da kıymetli insanlar, İnsani yardım faaliyetlerimiz sizlerin destekleriyle beraber buradaki mazlum insanlara yetiştirmeye, buradaki insanlara ulaştırmaya devam ediyoruz. Buradaki bu su kuyusu olmadan önce insanlar yakın civarlardaki köylere yürüyerek gidip bu görmüş olduğunuz sarı bidonlarla beraber ve hemen şurada bir bisiklet var, onu size göstermek istiyorum. Hemen şurada hocam çekerseniz bu tür bisikletlerle beraber veya elleriyle beraber su kuyusuna gidiyorlar ve oradan temiz su ihtiyaçları için su bidonlarını dolduruyorlar ve onları kendi evlerine kadar taşıyorlar. Bunlar genelde yayan oluyor veya işte bu şekilde bisikletlerle oluyor kıymetli arkadaşlar. Yani buradaki insanların en birinci ihtiyacı temiz suya ulaşmak. Bunun için de sondaj yapılması gerekiyor. Yerin altındaki su damarlarına ulaşılması gerekiyor ve işin neticesinde bu şekilde bir tulumba yapılıp etrafı bu şekilde duvarlarla örüldükten sonra su kanalları ile beraber bu şekilde temiz su ihtiyaçları karşılanıyor. Rabbim bu hayırlara, bu su hayratlarının yapılmasına vesile olan bütün kardeşlerimizden razı olsun. Gerçekten bu suyun, buradaki bu temiz suyun buraya yapımını anlayabilmek için buralara gelmek lazım. Buralar çok sıcak ve insanların gerçekten Uganda biraz daha Çad'da çok kuraklık var ama Uganda'da toprak verimli. İnsanlar en azından gıda ihtiyaçlarını, sebzelerini, meyvelerini topraktan giderebiliyorlar. Ama ve lakin temiz su ihtiyaçları için herhangi bir şebeke olmadığından dolayı bu şekilde suya ihtiyaçları var. O yüzden çok güzel bir hayra vesile oluyoruz. Rabbim her birlerinizden razı olsun. Üç aylardayız. Mübarek üç aylardayız. Beraat günlerindeyiz. Sevgili Peygamberimizin secdeye kapanıp ümmeti Muhammed'in affı için yalvarmış olduğu günlerdeyiz. Yarın inşallah Beraat Kandili, burada iftarlar, yemekler vereceğiz. Kurbanlar keseceğiz inşallah. Şimdi inşallah sizlere Esma ül Hüsna su kuyularının yirmi altıncısı Es-Semi' su kuyusunun açılmasına vesile olan abilerimizin ve ablalarımızın, hayırseverlerimizin isimlerini sayacağım.
Sami İsmail Çelen, Sema Güneş, Hayırsever, Mehtap Akay, Mehtap Akay üç tane vermiş. Nuri Özden, Cavidan Özden, Havva Şekura, Metin Eroğlu beş tane yakın hisse vermiş. Rabbim razı olsun. İrem Saatçıoğlu iki tane hisse vermiş. Saim ve Ümmühan Akmaz, Abdullah Demircioğlu, E C S, bu abimize de çok teşekkür ediyoruz. Evet, merhum Hetem Enterli, Nisa Nur Rabia Aslan, Mustafa İsmail Bahadır Kıraç, e, Kadriye Kıraç, Songül Kaya, Rabia Pehlivan, Mehmet Kalem iki hisse vermiş, Dudu Kalem iki hisse vermiş, Niyazi Kütük iki hisse vermiş, merhum Nebahat Kul iki hisse vermiş, Hayırsever var yaklaşık üç hisse, Halime Tanrı Öven, Keyvan ailesi, Lütfiye Mustafa Uğurlu, her su kuyumuzda mutlaka var, Rabbim kendisinden razı olsun. Emine Okudan, Lütfiye Uğurlu, Lütfi Uğurlu, Eşref Durukan Çakın, e, Songül Kalay iki hisse vermiş, Zehra Banak, Bakanak, Hatice Dönmez, Zeliha Şengül, e, Saime Akbay, Vasfiye Sevinç, Mustafa Ceylan, Mustafa abimize buradan selam ediyoruz. Mehmet Keskin, Yasemin Demir, Samet Arslan, Hayırsever, Yalçın Kumral üç hisse vermiş, Davut Okatan, Esra Küçük, e, Gizem Öztürk, Burak Öz, e, Özkütük, Gizem Özkütük, Sevgi Alkasan, e, Zihşan Sağlam, Ecem Sağlam, Muhammed Aral Sağlam, Süleyman Sağlam, Safiye Sağlam, Kadir Caner Akgül, Aydan Akgül, Sinem Akgül, Muhammed Mert Akgül, Yasemin Yüksekdağ, e, Canan Özdemir, Rizkiye, Rukiye de olabilir, Rizkiye veya Abdurrahman e, Sevim, Naip Sürer, Oktay Sürer, e, Hüseyin Biçer üç tane hisse almış. E, Kenan Langal, Mert Elay, Özlem Akbalış, Bozkurt, E C S'dir, C K olarak e, yetmiş beşinci hisse C K. Mehmet Çiftçi üç hisse vermiş. Abdüselam Özkul, Sıddıka e, Ketanalp, Songül Kaya, Abdülkadir Çetin Adam, Ali Aykut, Nurdan Baysan, Bay Sangur, Sevim Yüksekdağ, Serap Dinçer, Dinç, Serpil Çelikbaş, Leyla Kostik, Bora Binsay, Binbay, Halil Yüksekdağ. Evet kıymetli arkadaşlar, Rabbim bu yüz tane kardeşimizden razı olsun. Böyle annesinin babasının adına yaptıranlar da oluyor veya kendi adına yaptıranlar da oluyor bu su kuyularından veya bu şekilde yüz hisseden bir tanesine katılıp da yaptıranlar da oluyor. Burada merhumlar var, merhumeler var. Yani ahirete irtihal etmiş olan kimseler var. İnşallah başta Nuri Özden olmak üzere Rabbim bütün rahmetli E, abilerimize, ablalarımıza, dedelerimize, anneannelerimize Rabbim rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Üç ayların rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Hayatta olanlara da sağlık, sıhhat, afiyetler ikram eylesin inşallah. Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi inşallah Es-Semi' su kuyumuzun açılışına geçiyoruz. yirmi altıncı su kuyumuz Es-Semi' su kuyusu. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Velillahil Kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar, Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Sizlerin destekleriyle beraber elhamdülillah bir köyü daha temiz suya ulaştırdık. Hemen bu yakında yukarıda iki tane köyümüz var. İnşallah bu su kuyusundan istifade edecekler. Temiz su ihtiyaçlarını buradaki sulardan, buradaki bu çeşmeden karşılayacaklar inşallah. Rabbim her bir yerlerinden razı olsun. Maşallah, maşallah. Maşallah.
Güneşin doğduğu yerden güneşle birlikte doğmak, Kaftaların arkasında bir zümrüdü anka olmak, kanat açmak gökyüzüne, sevdaların ülkesine.
Maşallah. Evet kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar, şükürler olsun. Sizlerin destekleriyle beraber buradaki bu yavrularımız da temiz suya ulaştılar. Rabbim her bir yerlerinizden razı olsun inşallah.
Bir zümrüdü anka olmak, kanat açmak gökyüzüne.